Emekli maaşıyla geçinebiliyor musunuz?
Bilmiyorum, normal asgari ücretten emekli olanlar biraz zor. Ben öyle bir emekliyim. Kiram da olsa, evim olmasa mümkün yok, geçinemem. Ha, karı koca emekliyiz. Şimdi Allah'a şükür çalışıyoruz da devam ediyoruz çalışmaya. Şimdilik iyiyiz ama çalışamayanlar var. Onların işi zor.
Asla geçinemiyoruz abicim.
Kimse geçinemiyor.
Kimse. Olur on bin lira parayla, on bir bin lira parayla ya. Allah'ını seversen ya. Ne olur ya. Bir kilo peynir olmuş beş yüz lira, altı yüz lira ya. Bir koli yumurta olmuş yüz yetmiş yüz seksen lira. Nasıl geçineceksin bu şartlarla? Nasıl geçineceksin söyle. İzah et yani.
Kimse geçinemiyoruz. Daha şey konuşmak istemiyorum.
Bitti, Türkiye bitti, bitti.
Geçinemiyoruz yani.
Yaşam bitti. Bizler görmeyiz ama şu yeni yetişen neslin vay haline diyorum bak. Bak yeni yetişen neslin vay haline. Allah yardımcısı olsun.
Emekli maaşıyla şu andaki emeklilerimizle ilgili herkes zor ve e, sıkıntılı dönem geçiriyor. İnşallah devlet katkılarını yükselterek inşallah iyi yerlere getirirler. Çünkü bu Türkiye genelindeki şu andaki ev kiraları yüzde yetmişi yüzde kırkı arasında emeklilerimiz ev kiralık evde oturuyorlar. Bunların da maaşları beş bin altı bini verdikten sonra geçim dertleri çok çok daha fazla sıkıntılara giriyor. İster istemez.
on bin lirayla kim geçinebilir? Yani diyecek bir şey yok ya. Geçiniyorum diyen de yalan söyler yani. on bin lirayla geçinen varsa bize de öğretsin. Biz de geçinelim.
Emeklilik maaşında bu zamanda nasıl geçineceksin? Geçinilmez ki, evler olmuş on iki lira, on beş lira. Geçim yok. Çocuklar gıdasını alamıyor. Hani bir de bu Cumhurbaşkanımız devlet yönetim diyor ama çok yanılıyor. Şu anda emeklinin maaşı yirmi beş otuz olacak kardeşim. Hak adalet budur yani. Başka da bir şey demiyorum.
Geçiniyorum. Eşimle beraber çalıştığım için geçiniyorum.
Emekli değilim daha.
Emeklilik maaşı alsaydınız geçinebilir miydiniz?
Geçinemezdim. Çok pahalı. Bir dondurma bile elli lira. Emekli olmadık da. Olmayı da düşünmüyoruz yani. Nasıl yaşayacağız ki?
Ablam emekli değilim ben ben.
Emekli olsaydınız geçinebilir miydiniz?
Geçinemem. Geçinemezdim ablam. Emekli olsam geçinemem. on milyondan geçinilir mi? Geçinilmez. Böyle seyyar satıyor, gene geçinemiyor. Emekliler hiç geçinemezsin. Allah yardım etsin emeklilere.
Vallahi hiç cebime girmiyor. Kızıma gönderiyorum, gidiyor. Bana kalsa aç kalırım. on bin lira dediğin nedir? Bir, bir, bir artı bir evlerin kiraları on on iki bin lira. Ne yapacağız? Aç mı duracağız? Karı da emekli olsa gene yetmez.
Tek başınıza olsaydınız yeter miydi?
Zaten tek başımayım, yetmiyor. altmış dört yaşından sonra hala çalışıyorum. Yoksa ben de emekli olmak isterim yani. Devletten emekliyiz de çalışmaya devam. Çünkü öbür türlü aç kalırız.
Yok, geçinemiyoruz.
Yani yetmiyor, geçinemiyoruz.
Peki e, emeklilik maaşı ne kadar olmalı sizin için?
Asgari ücret üstünde. Yani yirmi bin. Anca.
Maalesef emeklilik maaşını geçinme şansımız yok biliyorsun. Emeklilik maaşı dediğin zaman on lira on iki lira maaş neye yeter? on lira kira ver, on iki lira maaş al, on lira maaş al. Olabilecek bir şey mi sizce? Yani bu devirde bir asgari ücretin on yedi lira olup bir milletvekilinin maaşı yüz otuz lira olursa emekli maaşını onu denkleştirin bakalım. Bir de onlara verelim bu maaşı, bakalım nasıl olacak.
Emeklilik maaşı sizin için ne kadar olmalı?
En kötü şartlarda yirmi beş lira olması lazım. Bu şartlar altında. üç tane baklava üç yüz lira olursa emekli maaşının yirmi beş liradan aşağı olmaması lazım. Eğer ki bu yüzde yirmi beş kira zamlarını getirdiyse devletimiz, ona göre bu kiralarda artış yapılıyorsa ee, bu durumda geçim sıkıntısı mümkün değil. Yeni gençler neden evlenmiyor acaba? Neden çocuk yapmıyorlar acaba? Neden evlenmiyorlar? Düşünsene bir kere. Yani bu, bu mümkün mü yani sizce? Siz de gençsiniz.